Merhaba arkadaşlar, ben Ayıcık. Bugünkü videomuzda ben Vakvak'la güzel bir röportaj yapacağım. Hazır mısın Vakvak? Hazırım Ayıcık, hazırım. Hadi başlayalım. İyi, ilk soru geliyor. Ördekler neden suda yaşar? Ayıcık, çok saçma bir soru sordum, farkında mısın? Yo, mantıklı bir soru sordum. Ve ciddi bir soru sordum. Ördekler neden suda yaşar? Bunun bir cevabı yoktur Ayıcık. Diğer soruya geçelim. Diğer soru. Ördekler nasıl yüzer? Aha, bunun bir cevabı var işte. Ördeklerin ayakları palet şeklinde olduğu için hızlı ve az enerji harcayarak güzel bir şekilde yüzebilirler. Bu yüzden ayaklarının böyle olduğunu bilmiyordum. Neyse, diğer soruya geçelim. Vakvak, sen neden bir ördeksin? Bak Ayıcık, çok saçma bir soru sordun. Sinirlerimi zıplatıyorsun ya. Düzgün bir soru sor şurada. Düzgün değil mi bu soru? Neresi düzgün değil? Bir tane cevap arıyorum. Bak Ayıcık, bunu ben bilemem. Lütfen bize düzgün sorular sor. Bize derken Ayşe de gelecekti. Tamam, neyse. Şimdi bir tane daha soru soruyorum. Vakvak, senin niye boynun uzun? Ya Ayıcık, çok saçma sorular soruyorsun gerçekten. Ördek olduğum için uzun. Ha, bir de yanlış söyledim. Ayşe gelemeyecekti, pardon, unutmuşum. Hastalanmıştı. Neyse, tamam. Şimdi sana son bir soru daha soracağım. Senin adın niye Vakvak? Bilmiyorum Ayıcık. Ördek olduğum için benim adım ördekler insanlara göre vak diye ses çıkarıyormuş gibi görünür. Benim ismimi de Vakvak koymuşlar. İlginç. Neyse, röportajımızı burada bitirelim. Arkadaşlar, Vakvak'la röportajımız bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de şuraya Ayıcık Vakvak yazdım fark ettiyseniz. Bye bye. Bye bye.